Sarah Williamson yirmi Haziran bin dokuz yüz altmış üçte Florida'da doğdu. Babası orduda görev yapıyordu. Bu nedenle Sarah ve ablasıyla birlikte bir süre askeri üste yaşadılar. Daha sonra aile Albuquerque, New Mexico'ya taşındı. Orada okula başlayan kız, özellikle matematikte olağanüstü yetenekler göstermeye başladı. Daha sonra Sarah'ın çok yüksek bir I A'ya sahip olduğu ortaya çıktı ve okulda mükemmel bir şekilde çalışmak ona hiç zorlanmadan verildi. Okumayı da çok seviyordu ve dedektif romanlarını tercih ediyordu. Lisenin sonlarına doğru Sarah, kendi kitabını yazmayı bile düşünmeye başladı. Bunun dışında çok enerjik ve dışa dönük biriydi. Sarah'ın birçok arkadaşı vardı ve ablasıyla vakit geçirmeyi seviyordu. Liseden mezun olduktan sonra Albuquerque yakınlarındaki bir üniversiteye gitti ve matematik alanında derece aldı. Eğitimi sırasında Cohen adında bir adamla da tanıştı ve diplomalarını aldıktan sonra çift evlendi. Sarah eğitimine ek olarak istatistik alanında yüksek lisans yapmayı planlıyordu. Ancak bir askeri üsten çok cazip bir iş teklifi aldı. Bir süre orada çalıştıktan sonra kocasıyla birlikte Maryland'e taşınan kadın, burada Ulusal Güvenlik Ajansı'nda istatistiksel analiz uzmanı olarak işe başladı. Bu iş kariyerinde büyük bir sıçrama oldu ve Sarah her türlü karmaşıklıktaki problemleri çözebilen yetenekli bir çalışan olarak kendini hemen kabul ettirdi. Aynı dönemde, bir cinayeti çözen bir istatistikçi hakkında kendi dedektiflik romanını yazmaya başladı. Düğünden üç yıl sonra Sarah'ın kocasıyla ilişkisi bozulmaya başladı ve sonunda boşanmaya karar verdiler. Bundan sonra kadın N C A'da çalışmaya devam etti ve ayrıca Johns Hopkins Üniversitesi'nde Lorenzo adında başka bir öğrenciyle tanıştığı gece derslerine katılmaya başlayarak istatistik alanında yüksek lisansını tekrar bitirmeye karar verdi. O sırada Sarah yirmi yedi, adam ise yirmi beş yaşındaydı. Adam işletme ve finans alanlarında yüksek lisans yapıyordu ve Sarah gibi daha önce evlenmişti. Çift sonunda çıkmaya başladı ve yüksek lisansını tamamladıktan sonra Sarah onunla evlendi. Baltimore'un banliyölerinde yer alan Elkridge adlı bir kasabada lüks bir mahalleye yerleştiler. Üç yıl sonra bir oğulları oldu. Ancak hemen ardından Lorenzo ailesinden uzaklaşmaya başladı. Davranışları dramatik bir şekilde değişti. Sarah'ın her hareketini kontrol etmeye ve çocuklarıyla neredeyse hiç vakit geçirmemeye başladı. Sonunda kadın boşanma davası açmaya karar verdi ve Lorenzo yakınlarda yaşayan ailesinin yanına taşındı. Oğlunun hafta sonlarını onunla geçirmesi ve geri kalan zamanlarda annesiyle yaşaması konusunda da anlaştılar. O sırada Sarah otuz beş yaşındaydı ve oğlu henüz bir yaşına yeni girmişti. on üç Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz Cuma günü, kadın oğlunu Lorenzo'nun evine götürdü ve ertesi günü en yakın arkadaşı Laura ile geçirdi. Ertesi gün, pazar günü, Laura uyandı ve birbirlerini arayacakları konusunda anlaştıkları gibi Sarah'tan bir telefon bekledi.
Ancak Sarah iletişime geçmeyince Laura onu aramaya karar verdi. Ama arkadaşı telefona cevap vermedi. Kadın daha sonra telefonunda duyulmamış bir sesli mesaj olduğunu gördü. Sesli mesaj bir önceki akşam saat yirmi kırk altıda Laura çoktan uykuya dalmışken gönderilmişti. Ancak o yıllarda sesli mesajı göndereni geri aramadan görmenin bir yolu yoktu. Her şeye rağmen Laura mesajın Sarah'tan gelmiş olabileceğini düşündü ve açtı. Laura dehşet içinde bir ses duydu. Ardından bir kadının çığlıkları ve boğuşma sesi geldi. Mesaj, hattın diğer ucunda birinin öldürülmekte olduğu şeklindeydi. Bu yüzden kadın polise başvurmaya karar verdi. Sarah'ın iyi olup olmadığını kontrol etmelerini istedi ve memurlar evine geldi. İlk gördükleri şey, ön kapının yanındaki pencerenin kırılmış olduğuydu. Aynı zamanda kapının kendisi de kilitliydi ve kapıyı çaldıklarında kimse cevap vermedi. Memurlar evin etrafında dolaştılar ve açık olan arka cam kapıdan içeri girdiler. Kapıdaki alarm aktifti ve bu onlara garip gelmişti. Eğer biri camı kırarak içeri girdiyse, alarm neden çalmamıştı? Oturma odasına girdiklerinde, büyük bir kan gölü içinde, yerde yatan bir kadın cesedi gördüler. Ayrıca odanın her yerinde kan vardı. Duvarlarda, mobilyalarda ve hatta tavanda. Memurlar hemen odanın geri kalanını aramaya başladılar ve Sarah'ın bebeğini bulmaya çalıştılar. Bebeğin babasının elinde olduğunu bilmiyorlardı. Bu nedenle polis hemen çocuğun kaçırılmış olabileceğini düşündü. Sarah'ın cesedi tıbbi uzmanlara teslim edildi ve dedektifler olay yerini incelemeye başladı. Katilin eve büyük olasılıkla alarm sistemine de bağlı olan pencereden girdiğini belirlediler. Ancak alarm çerçevenin üzerindeydi ve tetiklenmesi için pencerenin açık olması gerekiyordu. Öte yandan kırık cam sistemi aktive etmedi. Adamın botlarının bıraktığı kanlı ayak izlerine bakılırsa, katil de evi bu pencereden terk etmiştir. Ayrıca polis, birisinin oturma odasındaki çekmeceden tüm kasetleri çıkarıp yere saçtığını ve video oynatıcıyı da beraberinde götürdüğünü tespit etti. Mutfaktaki tüm dolaplar da açıktı. Sanki birisi özel bir şey arıyormuş gibi. Her şey dedektiflerin bir soygunla karşı karşıyaymış gibi görünmesine neden oldu. Ama bu teoriden şüphe etmeleri uzun sürmedi. Mutfak masasının üzerinde Sarah'ın dizüstü bilgisayarı ve failin dokunmadan bıraktığı cüzdanı vardı. Böylece polis, tüm bu soygun illüzyonunun gerçek nedenleri gizlemek için sahnelenmiş olabileceği teorisine yönelmeye başladı. Adli tabibin raporu da bu spekülasyonu doğrular nitelikteydi. Kadının vücudunun her yerinde çok sayıda bıçak yarası vardı. Böylesi bir vahşet, failin Sarah'a duyduğu nefretle ilgili kişisel nedenleri olabileceğini gösteriyordu. Dedektifler ayrıca failin neden ön pencereyi hedef seçtiğini de anlayamadı. Ne de olsa evin arka tarafı ormana bakıyordu ve o taraftan dikkat çekmeden eve girme şansı çok daha yüksekti. Polis, katilin Sarah'ın evindeki alarm sistemini tam olarak bildiğini ve arka kapıdaki camı kırması halinde alarmın tetikleneceğini fark etmiş olabileceğini öne sürdü. Adli tıp, evde herhangi bir parmak izi ya da işe yarar başka bir kanıt bulamadı. Tek yapmaları gereken çok sayıda kan örneği toplayıp laboratuvara göndermek ve failin bu sürekli saldırı sırasında kendini yaralamış olmasını ummaktı. Bu arada polis evin arka bahçesini incelemeye gitti ve büyük olasılıkla cinayet silahı olan bir pala buldu. Uzmanlar daha sonra kurbanın vücudundaki yaraların bu silahla eşleştiğini doğruladı. Uzmanlar tüm bu delilleri incelerken, dedektifler Sarah'ın çocuğunun babasıyla birlikte olduğunu ve iyi olduğunu tespit etti. Ardından Sarah'ın arkadaşları ve ailesiyle görüşmeye başladılar. Polis, kadının ölümünden kısa bir süre önce herhangi bir çatışması olup olmadığını sordu. Ancak tüm tanıdıkları, Sarah'ın hiç kimseyle kavga etmediğini söylediler. Sorunlu bir ilişki yaşadığı tek kişi eski kocası Lorenzo'ydu. Laura müfettişlerle konuşurken, boşanmalarının çok stresli olduğunu anlattı. Çiftin birlikte bir çocukları olduktan sonra, Lorenzo'nun karakteri dramatik bir şekilde değişti. Bundan önce antidepresan kullanıyordu. Ancak oğlunun doğumundan sonra bunu bıraktı. O zamandan beri Sarah, Lorenzo'nun oğluyla vakit geçirmeye hiç ilgi duymadığını fark etmeye başladı. Ama hepsi bu kadar değildi. Lorenzo onun her hareketini kontrol etmeye başladı ve zamanla Lorenzo'nun yeni doğan oğullarına kendisinden daha fazla ilgi gösterdiği için ona kızgın olduğunu düşünmeye başladı. Bir süre sonra Sara işe döndüğünde, Lorenzo onu patronuyla aldatmakla suçlamaya başladı ve hatta iş yerine geldi. Kadının Ulusal Güvenlik Ajansı için çalıştığı göz önüne alındığında, tüm bu durum düzinelerce çalışanın sorgulanmasına ve büyük bir denetime tabi tutulmasına yol açtı. Ancak sonunda iddiaları doğrulayacak herhangi bir kanıt bulamadılar. Buna rağmen Lorenzo sadakatsizliğe inanmaya devam etti. Bir gün, başka bir tartışma sırasında Sarah'ı silahla bile tehdit etti. Bu bardağı taşıran son damla oldu ve kadın boşanma davası açtı. Lorenzo bunu öğrendiğinde ona vurmaya çalıştı. Sara oğlunu kucağında tutarken kadın yere düştü ve Lorenzo çocuğu alıp evi terk etti. Çocuğu ailesinin evine götürdü. Ardından eve döndü ve Sara'ya kendisiyle yakınlaşmazsa çocuğunu bir daha asla göremeyeceğini söyledi. Bunun üzerine kadın polis merkezine giderek Lorenzo'ya karşı bir uzaklaştırma emri çıkartmıştır. Ancak adama karşı başka bir işlem yapılmadı. O zamandan beri Sara, onu sadece oğullarının velayetini almak için gittikleri mahkemede ve mahkeme babanın çocukla vakit geçirme hakkı olduğuna karar verdiği için, hafta sonu Lorenzo'nun ailesinin evine götürdüğünde gördü.
Aynı zamanda adam oğlunu ülke dışına çıkarmak için pasaport almaya çalıştı. Ancak mahkeme bunu yapmasını engelledi. Sarah'nın kız kardeşi ayrıca cinayetten sadece bir gün önce kadının kendisini aradığını ve Lorenzo'dan ciddi şekilde korktuğunu söylediğini açıkladı. Mahkeme oğullarının velayeti konusunda henüz nihai bir karar vermemişken adamın kendisine zarar verebileceğinden korkuyordu. Sarah, kendisine bir şey olursa bebeğe bakmasını bile istemişti. Çünkü böyle bir durumda Lorenzo'yla kalmasını istemiyordu. Tüm bu bilgiler adamı araştırmaya başlamak için yeterliydi ve dedektifler onunla konuşmaya gitti. Onlara Sarah'nın ölü bulunduğunu söylediklerinde Lorenzo dizlerinin üzerine çöktü. Elleriyle yüzünü kapattı ve çığlık atmaya başladı. Sakinleştiğinde dedektifler ona sorular sormaya başladı. Adam olaya karıştığını reddetti ve gizli bir ilişki yaşadıkları iddia edilen patronuna bakmalarını söyledi. Lorenzo'nun kendisi evde olduğunda ısrar etti ve tüm ailesi bu sözleri doğruladı. Dedektifler bu mazeretin kesin olmadığını fark ettiler ve akrabalarının onu koruyor olabileceğini kabul ettiler. Adamdan D N A örneği ve parmak izi aldılar ve boğuşmadan kaynaklanabilecek çizikler açısından incelediler. Ancak adamın üzerinde herhangi bir iz yoktu. Daha sonra Lorenzo'nun evi ve arabası için arama izni aldılar. Ancak orada bile tek bir ipucu bulamadılar. Ne kan izi, ne Sarah'nın evinde bu izleri bırakmış olabilecek botlar, ne de başka bir kanıt. Lorenzo son kez iyi bir avukat tutmuştu. Bu yüzden dedektifler dikkatlerini başka yöne çevirmek zorunda kaldılar. Sarah'nın patronunu araştırmaya karar verdiler. Ama o sırada artık N S A için çalışmıyordu ve başka bir yere taşınmıştı. N S A cinayeti öğrendiğinde, yönetim olayı araştırmak üzere kendi ekibini görevlendirmeye karar verdi. Polisle paralel olarak Sarah'ın eski patronuyla temasa geçtiler ve patron bir kez daha aralarında iş ilişkisi dışında hiçbir ilişki olmadığını belirtti. Ayrıca cinayet gecesi başka bir eyalette arkadaşlarıyla yemekte olduğunu söyledi. Ve bu bilgi doğrulandı. Ellerinde başka bir ipucu bulunmayan dedektifler, Sarah'ın cinayet sırasında arkadaşına bıraktığı telesekreter kaydından daha fazla bilgi edinmeye çalıştılar. Failin sesini duymayı umuyorlardı ama onun yerine başka bir şey duydular. Uzmanlar kayıt üzerinde çalıştıktan sonra, dedektifler, Sarah'ın çığlıkları arasında Mike ismini duydular. Dedektifler hemen kadının kimden bahsetmiş olabileceğini araştırmaya başladılar ve Lorenzo'nun kardeşinin adının Michelangelo olduğunu, ancak kendisine Mike dediğini öğrendiler. O da Lorenzo ve ailesiyle birlikte yaşıyordu ve kendi ifadesiyle o akşam evdeydi. Dedektif tüm bunları çok tuhaf buldu. Bu kadınla çalıştığı halde onun hakkında nasıl hiçbir şey bilmiyordu? Ve ne tür bir kadın Sarah'ın ölmesini isterdi? Bununla birlikte, bu kadın görünüşe göre kurbanı çok iyi tanıyordu. Cinayetten birkaç gün önce Ardale'yi kurbanın evine götürmüş ve ona saldırı için en uygun zamanın cumartesi olduğunu, çünkü orada yalnız olacağını söylemişti. Kadın ayrıca Sarah'ın evindeki alarm sisteminin tam olarak nasıl çalıştığını anlatmış ve komşuların hiçbir şey duymaması için alarmı çalıştırmamasını tavsiye etmişti. Dedektifler tüm bu bilgilere sahip olduktan sonra kadını bulmaya odaklandılar. Ardale, Baltimore'daki bir huzurevinin çamaşırhanesinde çalışıyordu ve polis tüm çalışanların bir listesini istedi. Ardale'in onlardan birini tanıyacağını umuyorlardı. Ancak dedektifler burada beklenmedik bir sürprizle karşılaştılar. Listeye baktıklarında bir isim fark ettiler ve gizemli kadının kim olduğunu hemen anladılar. Adı Emilia'ydı ve Lorenzo'nun annesiydi. Dedektifler tekrar Ardale'in hapishanesine gittiler ve ona Emilia'nın fotoğrafını gösterdiler. Adam, cinayet için kendisini kiralayan kişinin o olduğunu doğruladı. Bununla birlikte, kadının kurbanın kayınvalidesi olduğunu öğrenince çok şaşırdı. Kadının bebeği düzenli olarak işe getirdiğini ve Ardale'in de onun bakıcısı olduğunu düşündüğünü söyledi. Bebeğin aslında öldürdüğü kadının çocuğu olduğunu öğrendiğinde, adam gerçek bir şok geçirdi. Sarah'ın ırkçı olduğunu düşünmüş ve sırf bu yüzden suç işlemeyi kabul etmişti. Ama şimdi her şeyin büyük bir aldatmaca olduğunu fark etmişti. Ancak yapılanları değiştirmek mümkün değildi ve dedektifler hala kayınvalidesinin olaya karıştığını kanıtlamak zorundaydı. Ardale'nin itirafı tek başına yeterli değildi. Bu yüzden kadına karşı başka ne tür kanıtlar bulabileceklerini düşünmeye başladılar. Çamaşırhanedeki meslektaşlarıyla konuştuktan sonra polis, tam dokunulmazlık karşılığında yararlı bilgiler paylaşmayı kabul eden bir kadın buldu. Kadın, cinayet günü Ardale'in kendisinden araba kiralamasına yardım etmesini istediğini, çünkü yaşı nedeniyle bunu kendisinin yapamadığını söyledi. Kadın tüm bunların bir tür şaka olduğunu düşünmüş ve kabul etmiş. Arabayı onun için kiraladıktan birkaç saat sonra, Ardale arabayı geri getirdi. Ancak kadın adamın ayakkabılarının kanla kaplı olduğunu gördü. Adam şeytandan yeni kurtulduğunu söyledi ve kadından kendisine yardım etmesini istedi. Arabayla boş bir araziye gitmişler ve orada Ardale'in botlarını yakmışlar. Kiralık arabaya doğru yürürlerken iki polis memuru tarafından durduruldular. Memurlar arabayı incelediler ve koltuğun altında sapında kan olan bir bıçak buldular. Ancak bir sebepten dolayı onları tutuklamadılar. Bıçağı aldılar ve gittiler.
Daha derine inen dedektifler, cinayetten birkaç hafta önce Sarah'ın kayınvalidesinin banka hesabından iki virgül beş yüz dolar çektiğini öğrendi. Bu parayı Ardale'in banka hesabıyla eşleştirdiklerinde, erkek arkadaşının da kısa bir süre sonra aşağı yukarı aynı miktarda para yatırdığını tespit ettiler. Laboratuvar, Ardale'in D N A'sını palada bulunan örnekle eşleştirdi ve mükemmel bir eşleşme elde etti. Bu, adamı cinayetle suçlamak için yeterliydi. Hemen ardından da Emilia'nın peşine düştüler. Kadın karakola götürüldü ve oradan Lorenzo'yu aradı. Annesi, onun hapse gönderileceğini söyledi. Ancak adam sorunun ne olduğunu bile sormadı ve genel olarak oldukça sakin davrandı. Bunun üzerine kadın polis memurlarının sorularını yanıtlamayı reddetti ve bir avukat talep etti. Böyle bir kanıtla savcılığın mahkumiyet kararı vermesinin zor olacağını fark eden baş dedektif zekice davranmaya karar verdi. Lorenzo'nun cinayetten haberdar olduğuna dair kanıt bulmaları halinde, ailenin çocuğun velayetini kaybedeceğini söyledi. Kadın birkaç saat odada kaldıktan sonra, polise bir avukatı reddettiğini ve itiraf etmeye hazır olduğunu söyledi. Sarah'tan her zaman hoşlanmadığını ve onu nankör olarak gördüğünü söyledi. Çocuğun doğumundan sonra durum daha da kötüleşti. Kayınvalidesi Sarah'ın bebeği düzgün yetiştirmediğine inanıyordu. Ama kadın onu dinlemedi. Sonraki aylarda durum daha da kötüleşti ve aralarında düzenli olarak tartışmalar yaşandı. Sara boşanma davası açmaya karar verdikten sonra, Emilia torununu bir daha asla göremeyeceğinden korktu ve sabrı tükendi. Ondan intikam almaya karar verdi ama kadını öldürmek istemediği konusunda ısrar etti. Emilia'ya göre, iş yerinde Ardale ile yaptığı bir konuşmada tüm bu durumdan üstünkörü bahsetmiş ve adam da böyle bir saygısızlık için intikam alması gerektiğini söylemiş. Adam da yardım etmeye gönüllü olmuş ve kadını cezalandıracağına söz vermiş. Kadına göre Ardale, Sarah'ın evini sadece onu korkutmak için taşlamak istediğini söylemiş. Dedektifler bu sözlere şüpheyle yaklaştı çünkü kadın adama hatırı sayılır bir para ödemişti ve gerçekten de kadının evine sadece birkaç taş atmayı planladıklarını düşünmek zordu. Son olarak Emilia, Lorenzo da dahil olmak üzere aile üyelerinden hiçbirinin kendisinin cinayete karıştığını bilmediğini ifade etmiştir. Aksini gösteren hiçbir kanıt bulunamamıştır. Savcılık bu nedenle kadını suçladı ve davayı mahkemeye taşıdı. İlk olarak Ardale sanık sandalyesine oturdu. Emilia'nın kendisini masum bir kadını öldürmesi için kandırdığını ifade etti. Ayrıca geçtiğimiz aylar boyunca Sara ve sevdikleri için dua ettiğini de sözlerine ekledi. Tüm bunlar jüriyi fazla etkilemedi ve adam şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezası aldı. Emilia'nın duruşması Ocak iki binde başladı Ve hiçbir yakını duruşmaya gelmedi. Kadının avukatı, kadının cinayetle bağlantısına itiraz etmeye çalıştı. Ancak eldeki kanıtlarla başarısız oldu ve sonunda Emilia şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. iki bin dokuz yılında kadın temyize başvurarak Sarah'ın ölmeyi hak etmediğini ve onu uzun zaman önce affettiğini iddia etti. Bu tuhaf açıklamanın hiçbir etkisi olmadı ve ilk ceza aynen kaldı. Sarah'ın oğlu ise babası ve ailesiyle birlikte yaşamaya devam etti. Adam daha sonra evlendi ve üç çocuğu daha oldu. Lorenzo sekiz Şubat iki bin yirmi üçte, annesinin doğum gününde, elli yedi yaşında hayata veda etti. Emilia ise şu anda seksen dokuz yaşında ve hala cezaevinde. Ardale'nin şartlı tahliye için başvurma hakkı vardı. Ancak başvurusu iki bin yirmi dörtte reddedildi. Bu nedenle hala cezasını çekmeye devam ediyor.